Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz her ay sonu e, bir otomobil piyasaları değerlendirmesi, Ö T V muaf müşterilerimize yön belirleyici piyasa analizi videosu yapıyoruz. Bu e, videomuzu da Haziran ayı için e, bu şekilde çekmeye karar verdim. Umarım sizler için faydalı olur. E, gerekli bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Ve sizden aldığım, çokça e, aldığım soruları da bu videoda yer vereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar otomobil piyasaları biliyorsunuz ekonomiyle e, doğrudan alakalı. Yani ekonomi derken e, faiz kararı, Merkez Bankası'nın hareketleriyle birebir e, orantılı ilerliyor. Bunu önceki videolarımızda zaten e, sizlere ben çokça anlatmıştım. Ama yine bir üstünden geçeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz e, otomobiller ülkemize ithal olarak geliyor. E, ve ithal olarak geldiği için döviz kuru e, otomobil e, piyasasında etkili oluyor. Yüksek olursa fiyatlar yükseliyor. Düşük olursa fiyatlar e, biraz daha esniyor. E, ama e, biliyorsunuz e, bunu da ters orantılı olarak etkileyen şey e, ülkedeki faizler arkadaşlar. Ülkedeki faizler ve faiz kararları döviz kurunu doğrudan, e, otomobil piyasasını doğrudan etkiliyor. E, bu nedenle e, Merkez Bankası'nın biliyorsunuz en sonki toplantısında aldığı kararla, yani e, faiz kararını bir nokta dokuzda sabit tutarak e, istikrar, e, ekonomide biraz daha istikrarlı, dövizde biraz daha istikrarlı, daha e, aşağı seviyelerde tutmak için böyle bir karar verdi Merkez Bankası e, ve enflasyonu düşürmek için de bu kararın e, asıl amacı. Ama e, yine de dolar kuru, e, euro kuru e, böyle ufak ufak adımlarla da olsa yukarı doğru hareketleniyor. E, ama otomobil piyasasında bazı değişiklikler oldu bu karar neticesinde. E, şimdi arkadaşlar bunlara biraz bakalım. E, öncelikle şunu belirteyim. Sıfır araçlarda hala stok sıkıntısı var biliyorsunuz arkadaşlar. Pandemi dönemi, çip krizi, bunları çokça konuştuk. Bunlardan kaynaklı hala stok sıkıntısı var. Ama yavaş yavaş stok sıkıntıları açılmaya e, ve zamanla e, bu sıkıntılar giderilmeye başlandı. Haziran ayında da e, bu sıkıntıları beraber yaşadık. Ama e, önümüzdeki aylarda ben bunun e, minimuma ineceğini düşünüyorum. E, bayiler e, Haziran ayında e, birazcık fiyatlarında esneme, indirimler, faiz indirimleri, işte on iki aya sıfır faiz gibi bazı indirimler yaptı arkadaşlar. Bu demek oluyor ki fiyatlarda biraz biraz esneme yaşandı demek oluyor.
Bayiler zaten fiyatları çokça yükseltmişti Mart'tan beri biliyorsunuz arkadaşlar. E, zam üstüne zam, zam üstüne zam yaptıkları için şimdi biraz e, bundan feragat edip birazcık fiyatlarını düşürmeye başladılar. Ama e, tabii ki yeterli bir e, indirim gelmedi. E, şimdi bu sıfır faiz olayını ben size biraz anlatayım. Arkadaşlar mesela diyor ki yüz bin liraya diyor on iki ay sıfır faiz, işte e, tamam taksitleri yüksek olabilir ama bu şu demek, bunu şöyle analiz etmek lazım. E, paranın bir maliyeti var. yüz bin liranın maliyeti işte Merkez Bankası'nca e, hesaplamış olsak bir ayda e, bin dokuz yüz iki bin lira gibi bir şey. İşte on iki aya çarptığımız zaman arabada yirmi bin lira, yirmi dört bin lira gibi bir e, fiyatında aslında esneme size bir faiz kampanyası yapmış oluyor. Bu demek oluyor ki e, bu indirim demek oluyor aslına bakarsanız. Gerek faizle veriyor bunu, gerek fiyat olarak, indirim olarak bize sunabiliyor. E, peki arkadaşlar şimdi gelelim muaf tarafına için. Ö T V muafi, e, muafiyetiyle e, bizim için Haziran ayı ne demek oldu? Arkadaşlar Haziran ayında e, bazı araçlar biliyorsunuz çıkmıştı. İşte e, ben videosunu yapmıştım. Hatta sınırlı sayıda vermişlerdi yine bu ay T R O G ve Passat konusunda. E, bunların e, önümüzdeki ay içerisinde e, girmesi muhtemel arkadaşlar tekrar muafa. E, sınırdaki araçların bazılarını tekrar muafa sokabilirler. Çünkü dediğim gibi fiyatlarda az da olsa bir esneme yapıldı. E, bu noktada araç alacak arkadaşlara bu bilgiyi de buradan vereyim. E, şimdi devam edelim arkadaşlar. Bana çok sorduğunuz e, sorulardan e, devam etmek istiyorum. Çünkü gerçekten artık e, bu soruları duymaktan e, gına geldi diyebilirim. E, arkadaşlar hangi bayide araba var? Mesela sen ben video yapıyorum. İşte T R O G var, Passat, Passat var, veriliyor diye video yapıyorum. Siz bana diyorsunuz ki işte bayi ismi söyle, yanlış bilgilendiriyorsun bizi. E, niye bayi ismi vermiyorsun gibi. Arkadaşlar bayiler ticari kuruluşlardır. Ben hiçbir marka, hiçbir model, hiçbir e, şeyin reklamını yapamam. Bu zaten benim için de etik değil. Hem de şu var arkadaşlar, araç almak, araştırmak, araç almak, e, bilgi edinmek, araç almak e, bir süreçtir arkadaşlar. Bunu da tabii ki kimse sizin için yapmaz. Kimse size şu bayide araç var git al diye bir bilgi veremez arkadaşlar. Siz araştırıp arayıp bulursunuz. Bunu da benden beklemeyin lütfen. Hangi bayide araç var ben de sizin gibi bilmiyorum. Benim görüştüğüm birkaç tane distribütör var. Bilgileri ondan alıyorum. Arkadaşlarımız var. Benim e, dediğim gibi aile şirketimiz var. Babam vasıtasıyla görüştüğümüz bazı e, büyük firmalar var. Onlardan bilgileri alıp ben sizlere doğruluğundan emin olduğum zaman sunuyorum. Bu noktada bana bayi ismi lütfen arkadaşlar sormayın diyorum. Şimdi arkadaşlar bayilere araç ne zaman gelir? Önümüzdeki ayı konuşalım artık. Ee, bakalım. Şimdi şöyle arkadaşlar.
Bayilere araç üçü ile beşi arasında netleşir. Stoğuna düşen araçlar ve ayın onu on beşi gibi sizlere teslim edebilirler. Bu süreyi iyi değerlendirin. Yani ayın yirmisinde, ayın yirmi beşinde bayi aradığınızda size muhtemelen stok yok, araç yok diyeceklerdir. Muafa girmiyor diyeceklerdir. Bunun bilgisini de size vereyim. Yani siz ayın biri ile beşi arasında bayileri gerek ziyaret ederek gerek telefonla arayıp ulaşabilirsiniz net bilgileri almak için. Şimdi arkadaşlar Temmuz'da ne olur? Bir de buraya bakalım. Temmuz'da şu olur arkadaşlar. Temmuz'da eğer ki bu şekilde esneme devam ederse e, yine bazı çıkan sınırdaki araçlar muafiyeti de verilebilir. E, biz de alabiliriz. Bazı kampanyalar olur. E, fiyatlarda yine esnemeler devam ederse e, bizler için de iyi olur. E, araç ihtiyacı olan e, müşteriler, arkadaşlarımız gider e, araçlarını alır. Yani Temmuz ayında e, biraz daha esneme olacağını e, söyleyebilirim arkadaşlar sizlere. E, umarım e, bu videom faydalı olmuştur. Haziran ayı için e, piyasa değerlendirmemiz bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, e, bu tarz bilgileri edinmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve e, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.